Malezya caddelerinde bizlere hayır dualar eden kardeşlerimizi gördük. Üniversitedeki o genç kız ve erkek yavrularımızı gördük. Gazze'de, Kahire'de, Şam'da, Halep'te, Saraybosna'da, daha nice dost ve kardeş ülkede bizim için hayır duaların yapıldığını duyduk. Ankara'da akşam saatinde eksi altı derecede bizi bağrına basan kardeşlerimizi gördük. İstanbul'da havalimanında o tarihi kalabalığı, o tarihi manzarayı gördük. Biz yalnız değiliz. Sizler yalnız değilsiniz, hiç endişe etmeyin. Bu yolda milletimizle yürüyoruz. Bu yolda dünyanın tüm mazlumlarıyla yürüyoruz. Umudunuzu hiç kaybetmeyeceksiniz. Hele hele cesaretinizi asla yitirmeyeceksiniz.